Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Hocam, hacı adaylarına tavsiyeleriniz nelerdir?
Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve etimmul hacce vel umrete lillah. Allah'ımız Celle Celaluhu bizlere tam bir hac, tam bir ümre yapmamızı istiyor. O yüzden hacla alakalı insan haccın hem manevi boyutunu hem de zahiri boyutlarına hazırlanmalıdır. Her şeyinin tam olması için, mükemmel olması için, istenilen kıvamda olması için iyi bir hazırlık yapmalıdır. Bu hazırlığın bir manevi boyutu var, bir de zahiri boyutu var. Manevi boyutunda kul zuyufur Rahman, Rahman'ın misafiri olacak, Allah'ın misafiri olacak, Allah'ın davetlisi olacak. Mevla Teala'ya davetli olan, Mevla Teala'nın beytinde, Beytullah'ta, Mevla Teala'nın razı olduğu bir mekanda, Mevla Teala'nın kulunu tabiri caizse karşıladığı bir mekanda insanın mutlaka manevi olarak çok ciddi bir şekilde kendisini hazırlayıp yapılması gereken istiğfarlara, tövbeleri neyse onları hayata geçirip ona şöyle bir örnek veriyoruz. Mesela bir eve misafirliğe gittiğinde o ev halkının hoşlanacağı şeylerle beraber gitmek istersin. Kıyafetinle olsun, her şeyinle olsun, onlar hoşlansın istersin. İşte o yüzden Mevla Teala'nın da misafir olarak Mevla'nın huzuruna, Beytullah'a gidileceğinde de insan tövbekar olarak bütün günahlarını bırakarak, şöyle bir ifade kullanılıyor orada. Hoş değil. Ya Rabbi, neyle geldim? Günahlarımla geldim. Yani sen Mevla Teala'nın huzuruna Mevla'nın razı olmadığı şeylerle mi geldin? Mi demek istiyorsun? O yüzden yola çıkarken güzel bir istiğfar, günahlarını bırakarak Mevla Teala'nın razı olduğu ahlakla, beğendiği, hoşlandığı güzelliklerle Mevla'ya gitmek lazım. Mevla'nın razı olduğu beldeye gitmek lazım. Tabi Mevla Teala mekandan münezzehtir, zamandan münezzehtir. Ama orada o muamele yaptığından dolayı da kul o şekilde kendini hazırlamalıdır.
Mevla'nın misafiri olup ve hacda da bütün amellerinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün peygamberlerin özel amellerini işlemiş durumda insan. Şimdi peygamber ameli yaparken bir ihram, peygamber ameli, bir Arafat, bir Müzdelife, bir Mina ve tavaf, Beytullah'ı tavaf, Beytullah'ı seyir, Beytullah'ın kendisini zaten peygamberler inşa etmiştir malumunuz. Bu şeyde peygamber ameli yapan bir insanın da ahlakını da peygamber ahlakını çevirirse o zaman haccın manevi boyutundan çok büyük istifade etmiş olur. O yüzden hacı adaylarına, hacı abilere şunu tavsiye etmek lazım. Sen Beytullah'a Mevla'nın misafiri olarak gidiyorsun. Orada peygamberi amel yapacaksın. Oradaki güzellikleri bütün azalarına, zerrelerine yerleştirip, o lezzetleri bütün zerrelerine yerleştirip, orada ve döndükten sonra da aynı güzellikleri hem etrafındakilere güzel sunup, son nefese kadar da onu muhafaza etmek lazım. Ancak insan nefsi onu bırakmaz, şeytan bırakmaz. İlla o hacılığını ne yapmaya kalkar? Zedelemeye kalkar. O yüzden onlara fırsat vermemeli. Bu manevi duygulardan güzel istifade etmeli. Bunun yanında bir de zahiri ölçülere dikkat etmek lazım. Mesela hacca gidecek insan daha Beytullah'ın özelliklerini incelememiş. Tavafı belki de ilk defa duyacak, ilk defa görecek. Niyetini yapmaktan aciz. İhramı hiç bilmiyor. Arafat bilmez, Mina bilmez, Müzdelife bilmez ve haccın hiçbir vazifesini bilmez. Sadece bana yaptırırlar mantığıyla gitmek de bu da hoş bir şey değil. Bu sefer her şeyin başkalarına bağlı olarak, başka şahıslara bağlı olarak hareket etmek zorunda kalıyorsun. Ama aslında hac vazifesini birkaç ay önceden başlanmış olsa bunun eğitimine, yani Beytullah nedir? Tavaf nedir? Sa'i nedir? Arafat nedir? Müzdelife nedir? Mina nedir?
Bunları tek tek insanlara kurban nedir? Tek tek anlatılmış olsa, anlatıldığı gibi bunu herkes öğrenmiş olsa, hatta ve hatta bunlar öğrenilip ondan sonra kurra çekileceğine imtihan şeklinde alınmış olsa. Hacca gidiyorsun ama haccın güzelliklerini, özelliklerini bir anlat bakalım. Yapacağın vazifeleri bir anlat bakalım. Oraya yoksa öyle hiç hazırlıksız mı gidiyorsun? Babında bir değerlendirme yapılsa çok daha hoş olur. Tabi bu arada Diyanetimizin dikkat etmesi gereken bir şey, unsur daha var orada. O da şudur ki, Türkiye devleti olarak İslam alemi tarafından, bütün Müslümanlar tarafından Osmanlı'nın torunları olması hasebiyle yine hilafet oradan dirilecek mantığını, şuurunu taşıyorlar. Herkesin beklentisi Türkiye'den. Bu çok gayet doğal bir şey yani. Anormal bir şey değil. Ancak orada dikkat edilmesi gereken şey şu. Tüm dünya devletleri, Müslümanlar senden kurtuluş beklerken diğer mezheplerde vacip durumda olan, Hanefi mezhebinde sünnet olan bayramın birinci ve ikinci günleri Mina'da kalma sünnetini maalesef iptal etmiş durumdadır Türkiye. Ve Müzdelife'de bekleme durumunu da neredeyse bitirmiş durumdadır. Müzdelife'de normalde sabah vaktine kadar beklemek Hanefi mezhebinde vacip. Diğer mezheple uyarak yapılıyor mantığına gidilebilir belki ama sen dünya lideri olma durumunda olan bir ülkesin ki oradaki halklar seni takip ediyor. Bakar, hem lider konumunda olma durumunda olacaksın, hem de vacipleri terk edeceksin, sünnetler terk edecek. Özellikle bayramın birinci ve ikinci günleri Hanefi'de sünnet olsa bile diğer mezheplerde vacip olan bir durumda da sen onları terk edeceksin. Oradaki insanlar lider özelliğini taşıyan, vasfını taşıyan bir ülkede bunları görmek istemezler. Türkiye'ye ayrılan çadırlarda geçen sene oradaydık. Özellikle inanın Türk hacı bulamıyorsun. O sünneti ihya için Türk hacı bulamıyorsun. Gidiyorsun, Afrikalılar gelmiş çadırlarımızda kalıyorlar. O yüzden bu konumda, bu durumda Diyanet'in yapması gereken acilen bu olayı hakkıyla yerine getirtme hususunda mücadele vermesidir. Bunu değiştirmesidir.
Yoksa haccın tam olduğunu ifade etmek yanlış olur. Ve etimmul hacce ifadesini hakkıyla yerine getirin, tam yerine getirin ifadesine ters olur. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Hacı abilerimiz de, aday adayları da oralarda ibadetlerine, güzelliklerine bakarak oraların özelliklerini elde edip orada basit şeylere takılmadan, yani işte falanca ülkedeki insan şöyleymiş, şu şöyleymiş, bu böyleymiş, boş işler konuşmadan, boş şeylere dalmadan ciddi güzel ibadetlerle, dualarla inşallah Türkiye'ye dönmeye çalışması hususunda tavsiye ederiz. Diğer bir konuda giden bilir, görür. Bütün ülkeler oradaki ibadetlerinde Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an okuma hususunda mücadele verirken Türk hacılarının da bir araya gelip muhabbetten başka bir şey yapmadığını görürsünüz. Sorduğunda niye Kur'an okumuyorsun? Çoğu Kur'an bilmeyerek, Kur'an öğrenmeden gelmiş. Bu da yine bir lider ülke hususunda olan bizlere yakışmıyor. Bütün halkımızın Kur'an-ı Kerim'i illa öğrenmesi lazım. O şekilde gitmesi hoş olur. Allah'ın başarmayı nasip eylesin. Haçtan sonra insanlar peygambere, Medine-i Münevvere peygambere yöneliyor. Peygambere yönelirken peygamber sünneti olan sakalı şerif ve diğer sünnetler, özellikle dikkatimizi çeken şey sakalı şerif tabi. Adam sakalını keserek gidiyor peygamber huzuruna. Sorsan ona ne yapıyorsun? Diyor ki ben temizlik yapıyorum. Kendine göre bir temizlik anlayışı. Ya peygamberin huzuruna çıkarken, peygamberi sen ziyarete giderken peygamber sünnetini kesilir mi ya? İşte bunları mutlaka hocalarımız, kafile başkanları, kıymetli insanlar bunları cemaatlere, hacı adaylarına anlatmalı ki peygamberin huzuruna çıkarken peygamber sünnetiyle çıksınlar. Peygamberi üzerek, kırarak, darıltarak değil de peygamberin arzu ettiği şekilde çıkmalarını tavsiye etsinler. Peygamber ziyaretlerinde de başarılı olsunlar inşallah. Allah'ım bütün hacı adayların haçlarını kabul eylesin. Bizlere de tekrar tekrar ikram eylesin. Hep beraber oralarda örnek olacak haçlar yapmayı hepimize nasip eylesin.